Biz normalde otoservis ekipmanları olarak WORLDFORCE, hani otoservis ekipmanları, hırdavat, el aletleri zaten hepsi beraber bir arada. Bizim için katkısı odur ki normal hani bu fuarda hani e, son tüketici fazla gelmese de böyle bizim hani partnerler var. Hani seksen bir ilin her bir ilçesinde, ilinde partnerlerimiz var. Bizimle ticaret yapan, bizim hani nasıl diyorlar, bize büyük bir destekleri olan müşterilerimiz var. Biz de onların arkasında durmuşuk. Hem kalitemizle hem de güzel fuar, güzel stand kurduk ki demek olar ki bu fuarda en büyük stand bizdedir. İnsanlar hangi markadan alıp kullandıklarını görsünler, gücü görsünler. En azından gözleriyle, elleriyle gelip dokunabilsinler. Hani özellikle bize bu fuarda bir müşteriler, hani e, senede bir kere tüm müşterilerimizi bir araya toparlamamızdı. Hani amaç olarak insanlara daha da yeniliklerimizi sunmak. Diğer müşterilerimizin müşterileri ki var, WorldForce'u, hani WorldForce'dan alışveriş yapırlar. Onlar da gelip görsünler işte maşallah büyük, büyük sekiz yüz metrekareye yakın hani standımız var. Hem önde lifleri kurduk. Arkada da tüm mallarımız burada. Herkesin hayırlı uğurlu olar. Yani bence katkısı her zaman, yani her, her zaman katkısı olmuştur. Her zaman da katkısı olacak. Çünkü bir araya gelmek, hani sergilemek, ürün tanıtımı, markanı nasıl diyorlar insanlara daha da yakından sunmak güzel bir şeydir. Vallahi bu sektörde demek olar ki e, e, durmak yok. Hani bu sektörün pit noktası yoktu. Yani dünya nasıl kırk bin kilometre hani durmadan, hani nasıl diyorlar e, kesişmeden devam edilse bu sektörde sonsuzluk kimi düşün. Yani her senede biz e, maşallah demek olar ki her senede bir iki yüz iki yüz elli model yani kataloğumuza ekleriz. Yani yeni model olarak. Biz her zaman buradayız. Aynı günümüz, aynı e, aynı günümüzde olmasa e, aynı standımız. Her zaman geçen sene de buradaydık. Bu sene de buradayız. İnşallah kurban olduğum nasip ederse gelen sene de burada oluruz yani abi.